Barış ve Demokrasi Partisi grubu önerisinin aleyhinde İlk söz İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, BDP grup önerisi aleyhine söz aldım grubumuz adına. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mecliste bir teamül var diye düşünüyorum. Özellikle grup önerilerinde ilk konuşan arkadaşımızın derdini daha iyi anlattığını, konuyu daha iyi ifade ettiğini, bizim de cevap verirken buna göre cevap vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Az önceki çok kıymetli arkadaşımızın bu kadar sert konuşmasına, bu kadar çok agresif davranmasına hiç gerek olmadığı kanaatindeyim. Hukuki bir mesele varsa bu meseleyi beraber değerlendiririz. Sorun varsa bunu çözeriz diye düşünüyorum. Bizler cezaevlerindeki, ben sizi dinlerim, beni dinlerseniz sevinirim. Hiç konuşmadım. Bir izin verin, bir izin verin. Az önce sayın vekilimiz dedi ki herkes haddini bilecek. Ben diyorum evet, herkes haddini bilecek. Onu net söylüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, cezaevlerinde hiçbir değişiklik yokmuş gibi insani anlamda, ailelerle ilişkiler anlamında, sağlık anlamında, fiziki koşullar açısından hiçbir sanki yeni değişiklik yokmuş gibi ifade edilmesinin adaletten uzak, vicdandan uzak bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Bizler cezaevinde sağdan birini, soldan birini asın anlayışından bugünlere geldik. Bizler daha geçen hafta kararı verilen Engin Ceber davasının, yani cezaevinde, polis noktasında, sokakta işkence görerek öldürülen insanların hesaplarının sorulduğu günlerden bugünlere geldik. O yüzden ben insaf diyerek başlamak istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, her partinin, her hükümetin bir güzel taraf vardır, belki eksik taraf vardır. Ama AK Parti'nin kurulduğu günden bugüne adaletle ilgili, insan hakları ile ilgili, demokrasiyle ilgili iddiası ilk günkü kadar canlı ve heyecanlı. Bizler siz istediğiniz diye değil, insan olunduğundan dolayı cezaevinde kim varsa Allah'tan bugüne gelmesine bağlı olarak hakları olduğundan dolayı iyileştirmeler yaptık. Bunların bir kısmını dört partinin ortak ittifakıyla beraber yaptık. Daha geçen yasama döneminde yaptıklarımız, adli kontrol gibi, denetimli serbestlik gibi birçok düzenleme daha kamuoyunun çok yakın hafızasına gündeminde. Değerli arkadaşlar, bu dil doğru bir dil değil. Bizler ülkemizde son bir yıldan beri hepimizin gururla takip ettiği, bir kardeşlik havasının esmeye başladığı, son bir yıldan beri şehit haberinin gelmediğini, ölüm haberinin gelmediğinin gururunu yaşadığımız bir zamanda sadece bağırarak, çağırarak, kızarak gündem yapmanın bu dile faydası olmadığı kanaatindeyim. Eksik varsa bizim eksiğimiz, çözeriz. Cezaevinde yanlış varsa bizim işimiz, çözeriz. Ama daha geçen hafta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin gündemdeki Türkiye'ye ilişkin davalarda %25 düşüş olduğunu hep beraber yaşadık, gördük. Ben buna gurur duyuyorum. Daha geçen haftalarda yapılan düzenlemelerle inancına bağlı yemek tercihinin bütün mahkumlara verildiğini hep beraber gördük.
Daha geçenlerde yapılan düzenlemelerle, insan hakları adına yapılan çalışmalarda, demokrasi paketinin içerisinde olan çalışmalarda hep beraber keyifle gördük. Merkezimize insan var arkadaşlar. Bakınız, bundan birkaç gün sonra Diyarbakır'da hepinizin yakından takip ettiği Sayın Başbakan'ın da katılacağı bir toplantı olacak. Türkiye'deki terörün bitirilmesine ilişkin iddiamızın ne kadar reel olduğuna ilişkin ciddi bir gündem. Ben isterdim ki buraya çıkan arkadaşlarımız adeta 37 yıldan beri Türkiye'ye gelemeyen, az önce gazetelerden aldım, Şivan Perwer'in babasının diline sahip olsaydı. Diyor ki Şivan Perwer'in babası, ben 90 yaşındayım, Kürdüm ama Türk bayrağı altındayım. Oğlumu özledim diyor. Bu dil önemli bir dil arkadaşlar. Türküyle, Kürdüyle bu ülkede 76 milyonun beraber yaşayacağı bir ülkeyi beraber inşa edeceğiz. Cezaevlerinde yapılan çalışmalarda, cezaevlerinde nakliye ilişkin mevzuatta yanlışlık varsa beraber konuşuruz. Bir daha söylüyorum. Ama bu dille konuşmaz. Bu dil çözüm üretmez. Beraber çözüm üreteceksek bu dille çözüm üretilmez. Bakın değerli arkadaşlar, vaktim olmadıkça ayrıntıya girmeyeceğim. Ama hepinizin bildiği teröre son 30 yılda 400 milyar dolara yakın para ayrıldığının, yani diğer bir ifadeyle 10 tane GAP projesinin, 75 tane Atatürk projesinin, 50 bin kilometre duble yolun maliyeti olan ve 30 bin cana mal olan askerimizin, polisimizin ailelerine perişan eden bu sürecin bitmesi en büyük derdimiz. Herkes dilini gözden geçirmek zorunda. Ben hep beraber tüm vekil arkadaşlarımızla beraber seçim bölgemizi gezdik yazın. En çok önde çıkan konulardan bir tanesi denetimli serbestlikle ilgili şikayetlerdi. Cezaevinde adam kalmadı dediler. Niye böyle yapıyorsunuz dediler. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gerçekleri var. Beraber masaya bakacağız. Öyle tek taraflı bakarak, sadece deve kuşu gibi kafamızı kuma basarak kendi doğrumuz var, başka doğru yoktur anlayışı doğru bir anlayış değil. Bakınız, son 10 yıldan beri bu ülkede 210 tane cezaevi kapandı arkadaşlar. 210 tane cezaevi kapandı. Adalet Bakanlığımızdan aldım az önce notları. 2017 yılına kadar 196 tane daha kapanacak. Biz çalışıyoruz. Biz çalışıyoruz. Zaman zaman nakillere ilişkin problemler var. Arkadaşlar, niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Ben bağırmıyorum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hepsini çözeriz. Bu ülke size rağmen çözüm üretecek.
Sayın Üçer lütfen. Sayın Üçer lütfen. Sayın Turan genel kurula hitap edin lütfen.
Bu ülke sana rağmen sonuç alacak. Bu ülke sana rağmen kanı, terörü, her türlü engeli bitirecek. Bu ülkenin kardeşlik atmosferi, tarihten gelen medeniyet algısı seni aşacak.
Sayın Turan genel kurula hitap edin lütfen.
Bu anlayışı aşacak. Hep beraber kardeş olacağız. Sana rağmen bunu yapacağız. Kavga olmaz bu işe.
Değerli arkadaşlar, cezaevlerinde son yapılan düzenlemelerde Avrupa'daki İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Birleşmiş Milletler'in ilgili komisyonuna açıldığını, uluslararası anlaşmaların gereği olarak bütün cezaevlerinin denetiminin bu konuda serbest olduğunu hatırlatmak isterim. Yapılan adımlar çok önemli adımlar. Eğer cezaevlerindeki süreci iyi takip etmezsek yanlış yere varırız. Bakınız, 4 tane eğitim merkezi kuruldu. Çünkü bir daha diyorum, bizler bugüne bir sağdan bir soldan adam astık, anlayıştan bugüne geldik. 4 tane eğitim merkezinin kurulması, daha insani çalışmaların yapılması, daha makul davranılmasını sağlaması için yapıldı. Oraya gelen insandır arkadaşlar, suçu ne olursa olsun. İnsana insan gibi davranmak da bizim insanlığımızın gereğidir. Biz cezaevlerinin cezadan öte bir rehabilitasyon merkezi olmasını istiyoruz. Adamı yok etmekten öte topluma kazandırmanın yolu olsun istiyoruz. O yüzden buna konuşarak halledeceğiz. Daha 10 yıl önce cezaevlerinde ilaç almak, doktora ulaşmak problemdi. Daha 10 yıl önce bu arkadaşlarınızın aileyle görüşmesi sorundu. Hastalığa ilişkin engellemeler, hastalığa için ertelemeler mümkün değildi. Şu an 160'tan fazla arkadaşımız cezaevindeki mahkum hastalığıyla ilgili, sorunuyla ilgili ertelendi cezaları. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Disiplin cezalarına karşı itiraz yoktu. Bugün mahkeme itiraz hakkı var bu arkadaşların. İnancı gereği yemek yemekle ilgili sıkıntılar olanlar, vejetaryen olanlar vesaire vardı. Bunlar bir sürü not var, bir sürü. Hangi birini anlatayım? Ama makul değil, sorunları da çözer. Bir daha diyorum, Şivan Perwer'le keşke hafta sonu düet yapacak kadar yüreğiniz olsaydı, beraber keyfiniz olsaydı. Bir daha söylüyorum, bağırarak olmaz, kızarak olmaz. Adım atılıyor, bunu görün artık. Çözüm üretiliyor, bunu görün artık. Efendim yeni nakiller varmış. Tabii nakil olacak. Suçların oranının fazla olduğu yerler var. Siz Diyarbakır'da Çorum'u, Şırnak'la efendim Çanakkale'yi bir tutabilir misiniz? Suç oranı fazlaysa cezaevinde sıkışıklık olacak ve nakil mecburen gündeme gelecek. Nakillerin de hangi mevzuata bağlı yasa olarak bizlerde var. Ben size de vereyim isterseniz. Kaldı ki bir şey daha söyleyeceğim. Nakillere ilişkin problem varsa itiraz hakkı var. 145, 150 hepsini biliyorsunuz. Bununla ilgili sorunlar aşılacak diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Algı bazen gerçeğin önüne geçiyor maalesef. Bakınız, cezaevlerinde 2002 yılında bulunan insanların %50'si tutukluydu. %50. Bugün cezaevlerinde tutuklu olan sayısı %20. AB ortalaması %24 arkadaşlar. Sesi çok çıkan insanların, makamı çok büyük olan insanların, siyasi gücü fazla olan insanların ceza alıyor olması tutukluluk süresinin uzadığı anlamına gelmez. Çok makul adımlar atıldı, atılmaya devam edecek. Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dosyalarda çok önemli düşüş olduğunu ifade etmek isterim. Engin Çeber'den bahsettim.
Türkiye tarihinde işkenceyle ilgili en fazla şimdiye kadar ceza alan davadır. Hem işkence yapan, hem göz yuman, hem ihmal eden ilgili müdür ceza almıştır. Hiç bunları görmeyeceksiniz. Deve kuşuna kızıyorsunuz. Hiç bunları görmeyeceksiniz. Bir teşekkür etseniz, bir makul davransanız, şunları yaptık ama olan sorunla ilgili de bunu çözeceğiz deseniz hep beraber daha iyi sonuç alacağız diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, şimdiye kadar cezaevlerinde yapılmayan insani düzenlemeleri hep beraber yaptığımızda takdir edersiniz diye düşünüyorum. Bu iyileştirmelere rağmen mevzuattan kaynaklanan, insan kalitesinden kaynaklanan, fiziki şartlardan kaynaklanan, ekonomik sorunlardan kaynaklanan ve sizden kaynaklı sorunlarımız tabii ki mevcut. Bunu aşılması için çalışacağız. Daha iyi işler yapacağız. Vaktim olmadığı için toparlamak istiyorum. İzleme Kurulu gibi, infaz hakimliği gibi, insan hakları Kurulu gibi, kamu denetçiliği kurulu gibi, adalet müfettişleri gibi birçok yeni düzenleme yapıldı. Bu düzenlemelere sıkıntı varsa, itiraz varsa iletilebilir, çözüm üretilebilir diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlarımız, mevzuatı bu konuda tekrar gözden geçirmek görevimiz var. Ben Adalet Komisyonu'ndayım. Beraber çalışıp çözmeye çalışacağız inşallah. Onun dışında özel sıkıntı varsa, problem varsa ben de buradayım. Beraber çözeceğiz. Ama benim mahkumum, senin mahkumun anlayışı reddedilen bir karardır, reddedilen bir anlayıştır. Her mahkum eşittir hukuku.
Teşekkür ederim Sayın Turan.